Jandarma Kriminal Daire Başkanlığı olarak 2019 yılından bugüne kadar yapmış olduğumuz araştırma ve geliştirme çalışmaları neticesinde dijital imzaların kriminal incelemesinin nasıl yapılması gerektiğini tespit ettik. Son yıllarda belgeler kağıda ihtiyaç duymadan imzalanmak için tablet bilgisayarlara aktarılmaktadır. Telefon operatörlerinden bankalara kadar birçok iş kolu dijital imza yazılımı kullanmaktadır. Biyometrik imza ya da dijital imza olarak bilinen bu imzalar günlük hayatımızı kolaylaştırmaktadır. Kağıt belgelere atılan imzalarda olduğu gibi dijital olarak imzalanmış belgeler de yasal bir davanın konusu olabilmektedir. Dijital imza incelemesi yerli ve milli yazılım kullanılarak Türkiye'de ilk ve tek olarak Jandarma Kriminal Daire Başkanlığı tarafından yapılmaktadır. Bugüne kadar dijital imza konulu birçok dava dosyası aydınlatılmıştır. İmzalarınız bizimle güvende.